Polis bizi peşliyor ha kardeş. Hele bir dur bu bakayım derdi neymiş kardeşim. Nasıl?
Kaçmayın. Yerinize durun.
Makarada ipliğim no oso benim kekliğim.
Arabayı Volkan polis departmanı.
Makarada ipliğim no oso benim.
Bir dur, ne yapıyorsunuz oğlum? Hayırdır falan diyor.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ne oğlum siz?
Çarpıp duruyorsun, sen sıkıntılı mısın amına?
Saattir anama küfür ediyorsunuz burada oğlum.
Kim küfür ediyor?
Oğlum bak adam ol bak. Benimle doğru konuş bak. Böyle tahrik etme.
Kim küfür ediyor oğlum sana?
O belindeki silah ne oğlum? O belindeki silah ne?
Silah yok benim de.
Oğlum bak benim de bir şey var bak.
Kılıf var, kılıf var. Kılıf var, kılıf.
Oğlum mu?
Telefon var, telefon.
Senin yaşında benim oğlum var oğlum.
Aa bıçağı bırak, bıçağı bırak, öldürürüm. Bıçağı bırak. Bırak o bıçağı.
<laughs> Lan ne yapıyorsun lan?
Bırak. Bıçağını bırak.
<laughs> Oğlum telefon var, telefon.
<laughs> Manyak lan.
Bıçağını bırak, bıçağını, bıçağını bırak.
Ha kardeş telefon, gel üstüme ara, gel gel.
Yaklaşma.
Gel üstüme ara gel.
Yaklaşma.
Üstüme ara gel gel.
Yaklaşma.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Dur kardeşim sakin ol, ne yapıyorsun?
Yerinde dur, yerinde dur.
Duruyorum duruyorum.
Dur, dur. Kaçma, kaçma bak.
Oğlum benim kardeşimi kimse öldüremez lan.
Devam kirçe buruki bici şerri melbagoki bici bici şerri melbagoki. Yayı bagoki bir dara leşker hat ser bir hezara Yayı bagoki bir dara leşker.
Ya kahpeler ölmeli kardeş. Adam olun lan.
Çavçi düşmünne çıkandın şerh ve şikirin kemilandın. Çavçi düşmünne çıkandın şerh ve şikirin kemilandın. Cayı bagoki hejandın, cayı bagoki hejandın. Yok bizirne kışandın, yok bizirne kışandın.